Dolayı sözleri moral verdi ve dediğim gibi Cumhurbaşkanımızın Türk Yüzyılı kavramı beni çok etkiledi ve bir şeyler yapabileceğimi düşündüğüm için bu göreve talip oldum. Tabii takdir, dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın, Elazığ halkının, umarım ilerleyen süreçte memlekete faydamız olur. Ama ben, hepiniz biliyorsunuz ki listeye girer miyim? Takdir. Girip de seçilir miyim? O da takdir. Ama siyaset sahnesinde olmadığım gün sizlerin yanında yine bu şehre hizmet etmeye devam edeceğim. 5 yılda bir gelip burada belli bir süre kampanya yapan biri değilim. Yine yazmaya devam edeceğim, yine konuşmaya devam edeceğim. Yine memleketin sorunlarını dile getirmeye devam edeceğim. Yani hep birlikte olacağız. Eğer bir görev verilirse yine zaten sizlerle birlikte çok rahat ulaşabileceğiniz ve eminim de en sert eleştireceğiniz kişi de ben olacağım için, eksiğim olduğu zaman tabii ki. Sizlere buraya geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar zaten montaj şansımız olduğu için burada sadece başlıkları not almıştım. Atladığım bir süreç var mı? Depremle ilgili arkadaşlar, yani 3. yıla girmek üzereyiz. Maalesef Elazığ tarihinin en büyük acısı yaşandı. Ya burada Elazığ'da ben en çok eleştiri yapanlardan biriyim sizlerle birlikte biliyorsunuz ama Cumhuriyet tarihinin en büyük yatırımının Elazığ'a yapıldığını da hep söyledim. Peki problem neydi? 25 bin konutun yapıldığı bir şehirde yeniden şehir inşa edilirken eksikler bir tarafa, yapılanı halka anlatamamak, bunu halka duyuramamak zannedersem ki temsilde bir eksiklik. Ben mevcut siyasilerimize, daha önce görev yapanlara hiçbir şekilde bir doğrudan veya dolaylı imada bulunmuyorum. Bunun içerisinde bürokrasi de var. Yani bürokrasi de Elazığ'ın depremle ilgili sürecini belki çok daha iyi yönetebilirdi. Yani ne kadar yapıldı, ne kadar anlatıldığı konusunda şüphelerim var. Dolayısıyla özellikle depremin halen daha, bakın sizden rica ediyorum ve dostlarım olarak bu konunun üzerine de gitmenizi bundan sonraki süreçte de. Benim akabetim hiç önemli değil. Seçilirsem veya daha doğrusu listeye girip seçilirsem de bana da lütfen sorun. Bakanımızın Elazığ yasası vaadi vardı. Halen çıkmadı. Elazığ deprem yasası. Bunu hiç sorgulamıyorsak, siyasilerimiz de sorgulamıyorsa depremle ilgili hamlenin, özellikle partim olan AK Parti'nin bunu öz eleştiri yapmamız lazım. Depremle ilgili söyleyeceklerim bunlar.
Elazığ'ın AK Parti yatırımlarını takdir edersiniz saymaya gerek yok. Yani bu kadar uzun süre uzun bir konuşma yapma niyetinde de değilim. Özetle söyleyeceklerim bunlar. Son, burada İhsan abi hatırlar, Sami Demirbağ hocam da hatırlar, sizler de hatırlarsınız. Zaman zaman köşemde yazdığım bir hikaye var. Yani yılda bir veya iki yılda bir, bazen programlarda da söyledim. Çok sevdiğim bir hikaye. Müsaadenizle onunla bitirmek istiyorum. Zamanın birinde bir ermiş, bir derviş, evliya, adını ne söylerseniz dağ başında yaşıyor. Çok uzun yıllar tek başına insanlardan izole olmuş şekilde. Gün geliyor artık sıkılmış, diyor ki şehre ineyim, orada bir evliya dostum var, onu ziyarete gideyim. Ama gidecek o kadar fakir ki hiçbir şey yok. Ne hediye götüreyim diye düşünürken heybesine kar dolduruyor. Şimdi dağın başından aşağı doğru indikçe biliyorsunuz hava sıcaklığı artar. Karın erimesi lazım ama zat muhterem olduğu için Rabbim yardım ediyor, o kar erimiyor. Şehre iniyor, iyice ısınıyor, yine erimiyor. O ziyaret edeceği arkadaşı da, o evli olan zat da bir demirci ocağı ustasıymış. Ustanın dükkanına giriyor, kömürler yanıyor, koruma alevler, yine o kar erimiyor. Ama oradaki zat zannedersem daha mübarek bir zat olmalı ki arkadaşına hoş geldikten sonra diyor ki 5 dakika bekle diyor. Elimdeki işi bitireyim, sohbet edelim. Bu esnada içeri bir kadın giriyor. Kadın tamamen tesettürlü, gözleri bile görünmüyor.